Saldırdı sana Mustafa.
Tanımıyorum abi. üç dört kişi geldi. Daha çekim yapmadım. Çekim yapacağım diye.
Nereye çekiyordun sen? Nerede görüntü alıyordun, haberini yapıyordun?
Lütfü Türkkan'ın çiftliği yıkılıyor diye haber yapacak. üç dört kişi geldiler, işte saldırdılar. Drone'u attılar yere, kamerayı attılar yere. Bir şey yapamadım yani. Şu halime bak abi. Ya ben dört dört saydım abi.
Saldırdılar mı? Kaç kişi saldırdı sana?
Ya ben kendimde değilim abi. Drone'u da fırlattılar yere.
Drone'a da mı zarar verdiler?
Drone'a zarar verdiler, kamerayı yere attılar.
Drone'un nerede?
Drone'u oraya yere attılar abi. Dört kişi saydım. Lütfü Türkkan'ın çiftliğini çekeceğim diye.
Drone'u da parçalamışlar.
Attılar yere abi. Drone da orada.